Milyonlarca emeklinin beklediği müjde. Bayram ikramiyesi bu sene 2500 Türk Lirası yatsın, hükümet ne cevap verdi? Türkiye'de artan dolar kuru ve enflasyon nedeniyle emekli maaşları da eridi. Bu sene 1000 Türk Lirası bayram ikramiyesi alacak emekliler, bu rakamın 2500 TL'ye çıkarılmasını istiyor. Emeklilikler, konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi. Ancak hükümet cephesinden ses çıkmadı. Türkiye'de ekonomide son yaşanan gelişmelerin ardından en fazla baskı altında kalan gruplardan biri de emekliler oldu. En düşük emekli maaşı 2500 TL'ye çıksa da bu rakam çoğu emekliye yetmedi. Bayramlarda biraz olsun yüzleri gülen emekliler, 1100 Türk Lirası olan bayram ikramiyesinin en düşük emekli maaşına eşitlenmesini talep ediyor. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Anadolu Ajansı muhabirine, yapılan yasal düzenlemeyle 2018'den itibaren emeklilere dini bayramlarda 1000 lira ikramiye verilmeye başlandığını anımsatarak, ikramiyelerin 2021'de 100 liralık artışla 1100 liraya yükseltildiğini söyledi. Son bir yıl içerisinde 1100 liralık bayram ikramiyesinin döviz kuru ve enflasyon karşısında erdiğini vurgulayan Ergün, şunları kaydetti. 2018'de en düşük emekli aylığı baz alınarak ödenen bayram ikramiyeleri bugün de aynı gösterge, yani en düşük emekli aylığı baz alınarak ödenseydi 2500 liraya yükselirdi. Bugün geldiğimiz noktada, enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında 1100 liralık bayram ikramiyesinin değeri azalmıştır. TÜED olarak ikramiye rakamının en düşük emekli maaşı olan 2500 liraya yükseltilmesini istiyoruz. Ortaya çıkan yüksek beklentinin hayat kırıklığına dönüşmemesi gerektiğini ifade eden Ergün, emeklilerimiz, bayram öncesi çarşıda pazarda torbasını ve filesini doldurmak istiyor. Çocuklarına, torunlarına mahcup olmamak istiyor. İhtiyacını alabildiği bir bayram geçirmek istiyor. Bayram ikramiyesi bunun için önemli bir fırsattır. Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklentimiz ömürlerini bu ülkenin imar ve inşasına harcayan, bu ülkenin annesi ve babası olan emeklilerimizin yüzünü güldürecek bir rakamı bayram müjdesi olarak açıklamasıdır. Milyonlarca emeklimiz bu müjdeyi beklenmektedir, dedi. Ancak hükümet cephesinden konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.